Bende hile var. Söylüyorum kimin infected olduğunu.
Aa.
Ya da söylemiyorum.
Usta sen mikrofon basma ya.
Neyse.
Ya sen basma mikrofon ya. Basma sen.
Bak demiş.
Hangi çocuktu o? Şey miydi?
Ya salak bilmiyorum ya.
Nina mıydı?
Mal mal konuşuyor geri zekalı ya. Ya mal mal mikrofon basıyor bir de.
Ben alayım mı?
Niye sen alacaksın? Masum olmasam pompalıyı kaptığım an söylemezdim.
Planımız nedir abi?
Hop burada kan içilmiş.
Nerede içilmiş?
Şu an Ans'la.
Şu anda benim burada.
Hastalıklı çıktı, hastalıklı çıktı.
Beyler bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Liza.
Lisa, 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 kan, Lisa abi, Lisa.
Lisa,
Hastalıklı çıktı, hastalıklı.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor Lisa.
Evet. Çünkü e, açıkça söyleyeyim zaten.
Kan- kan içiyordu.
Buradaki panzehiri çaldı.
Aynen.
Bakmaya gidiyorum. Birisi yanımda gelebilir mi?
Beyler biri dönüştü lan. Nerede gör?
Ee, Cheng.
Sakin ol. Sakin ol dur. Nina kalk.
Abi burada. Burada burada.
Cenk değil bu arada. Cenk değil. Nina da değil.
Ben değilim, ben yanınızda.
Ben, de değilim.
Beyler burada.
Cenk değil. Nina değil. Ben değilim. Alex beyler. Alex. Alex.
Alex ya ben de.
Bir şey diyeceğim. Alex olsaydı neden Liza
Alex Alex.
Ya Alex, ya.
Alex, Alex nerede?
Alex, beyler. Gelin oylayalım.
vurun? Nerede Alex?
Zaten ben olmadığım belli.
Nerede Alex?
Nina yere düşmüş.
Kan içildi bir yerde, bir yerde kan içildi.
Ben kaldırdım.
Alex nerede Alex?
Evet kan içildi sizin oralarda ben de duydum.
Bir şey diyeceğim. Şu an önümde içildi ve yanımda Nina var.
Nina değil kanka Nina yere düştü,
Gözümün önünde işte. Arkadaşlar.
Nina.
Arkadaşlar.
Abi
Rachel işte.
yere. Salak mısın sen, bir dinler misin? Nina'yı ısırdı diyorum, ben panzehirle geri kaldırdım adamı. Nasıl adam olabilir? Hastalıklı hastalıklıyı mı yiyecek?
Mantıklı. Mantıklı.
Al
Alex. Şey, Rachel lan.
Abi Rachel Rachel Rachel.
Rachel Rachel.
Adamı ölümcül iğne sapladı.
Beynim duruyor benim artık.
Vurun beyler, çabuk vurun. Çok kötü oynuyorlar ya. Alex Rachel'miş.
Am Öldüm.
Öl lan öl, ne kaç kaç canın var senin ya? Ah, kötülük.
Masum. Bak ben dedim.
Cüm- cümleten selamünaleyküm.
Bir kere oldum mu?
Bende hile var. Söylüyorum kimin infected olduğunu.
Aa.
Ya da söylemiyorum. Boş ver.
Nasıl oynanıyor oyun?
Söylesene.
Ben oyunu
Ze zevk alın zevk.
Kim lan? Söylesene.
B- bütün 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 oyunları bozuyorum, o yüzden bu oyunu bozmayacağım. Ben masumum bu arada.
<laughs> Şu an inandık sana.
İnanma.
Nasıl oynanıyor?
Tamam söyle lan o zaman kimin
S- o- söylemeyeceğim bak, bu el söylemeyeceğim.
Usta sen mikrofon basma ya.
Vallahi aynen. De bu nasıl oynanıyor oyun? Ben be, benim ilk oynayı oynayışım. Azıcık
Aynen doğru diyor. Onun ilk oynayış.
Vallahi mikrofon basmayın da ne yapıyorsanız yapın. Çok gürültü geliyor. Biri kan içti.
Ne- ne yapacağız oğlum oyun?
Ama beyler birinci roundda biri dönüşecek, bilginiz olsun.
Ben Nina ile birlikteyim.
Ben niye kimseyle birlikte değilim?
Biri birine saldırdı, ne oldu? Birisi bir, biri birini bıçaklıyor şu an.
Pompalı var burada.
Aa aynen pompalı varmış lan burada.
Demiştim ya vardı.
Katalika kan içmedi beyler.
Pompalı.
Katalika'nın oyunu ilk oyunu içinde gördüm.
Ya var ya var ya Infected'lar çok şey ya. Neyse.
Hı. Ya sen basma mikrofon ya. Basma sen mik- Ağzına sokacağım nasıl mikrofonu ya?
Bak demiştim. Takip etmediniz ki adamları. Öldürün beni, yapacak bir çarem yok.
Neyle bağlanıyorsun ya? Abi sen askeri askeri telsizle mi bağlanıyorsun?
Al kaldırayım.
Neyle bağlanıyorsun sen? Neyle konuşuyorsun ya?
<laughs>
Senin evinden konuşuyorum.
O zaman seni duymam lazım. Duyamıyorum seni.
Dönüştü biri daha.
Çünkü neredeyim biliyorum. Neyse.
Tamam sus bir dakika, sus sus sus. Vallahi çok ses geliyor.
Geliyor. Kaç?
Burada.
Boş yapıyor ya. Aptal oğlu.
Panzehir olan.
Hangi çocuktu o? Şey miydi?
Ya salak bilmiyorum ya.
Nina mıydı?
Mal mal konuşuyor. Geri zekalı ya. Ya mal mal mikrofon basıyor bir de.
Hans bu arada, Hans.
Lan mermi var orada.
Emin misin?
Evet evet Hans.
Burada o zaman vuralım hemen. Bekleyelim, Hans burada. Yukarıya çıkıyor Hans. Geldi.
Tarayıcı alalım direkt şeye.
Ne oldu, ben ne yaptım oğlum?
Oylayın.
Ben de ne oldu bana?
Oyla. Alex gel oyla şunu.
Abi hastalıklısın, ne yapalım?
Hastalıklı mıyım lan ben?
Adam ölürken adam hastalıklı, tamam mı? Ölürken diyor ki hastalıklı mıyım lan ben diyor.
Şu tarayıcı salsana ya bana. Ben geliyorum.
Aga tarayıcıyı sal. Boğatu.
Beyler bir dakika.
Alex sana güvenmiyorum ya. Alsana kankam sen.
Dur, güvenmediğiniz bir insanı söyleyin abi. İzleyici yapıştırayım ona.
Kanka Alex alsana ya.
Muayenesini aldım. Alex'i tarıyorum.
Attım Alex'i, Alex izleyici attım abi.
Alex'i tara ya. Alex.
Alex hastalıklı hastalıklı. Vur vur.
Oyla kankam. Hadi gitti. Tamam çok güzel. Abi diğeri
Dönüştü, dönüştü biri. Dön Bilmiyorum, arkamda biri bak burada, burada öldürdüm.
Kim o, kimdi o?
Mo Listede bilmiyorum, ikimiz ikim, ikimiz masumuz. Bak iki kişi gitmiş. O zaman geriye Cheng kalıyor. Ya da Nina. Cheng ya da Nina.
Nina kanka.
Nina öldü öldü. Nina gözümün önündeydiler.
O zaman Cheng abi.
Çenge mi saldıracağız?
Aynen. Kan içti, sesler duyuyorum.
Kapsül aldım.
Dönüştü, dön arkamda. Yedi beni.
<laughs> Efsane oynadık. <laughs> Efsane oynadık bu arada.
Sen miydin?
Evet.
Şerefsiz ya.
Masum olan adama dedi bir hastalıklı diye.
Ay Allah belanızı vermesin sizin ya. Sen ne kimdi? Change değil mi?
Benle Change ha.
Tek mi kaldıydım ben?
Aynen.
Ağzına tükür. Oğlum ben an şey dedim. Ben beni yedi direkt oyun bitti dedim. Ne oluyor? Yusuf Muhammed de yok muydu? Yokmuş demek ki. Ne yapıyorsun? Yetenek. Oo ben yetenek ağacı hiç geliştirmedim lan. on yedi K almış. Tamam abi şimdi oyuncuları öğrenelim. Sen Lisa'sın zaten. Ben Rachel'ım. Hans, Change, Alex, Nina var. Okey. My head. Oğlum yeter artık lan. Ne masum verdin ya. Sokacağım artık ya.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Bir tane iki yüz levellik biri vardı ya, iki yüz iki.
Vallahi içimizden geçecek o.
O hastaysa öldük. Şey iki yüz beş levellik abi gelsene pompalıyı sana vereyim.
Cenk bir Dursana abi, duruyorum.
Senin levelin çok yüksek.
Cenk bir dursan kostümüne bakacağım ya.
Tamam kanka dur bakarsın pompalına da.
iki yüz levellik kim ki?
Benim.
Cenk.
Cenk abi kostüme baksana belli olmuyor mu?
Abi gelsene pompalısı alacağım.
Bu,
Bu arada Lisa şüpheli abi, Lisa'nın geldiği yerde kan yok.
Al abi.
Elif yapma abi.
Nina,
sen beni korur musun?
Nina.
Ne oldu lan? Nereden düştün?
Hı. Sen erkek misin kız mısın?
Erkek.
Kızım kızım. Bilerek yapıyordum onu.
Ya yalana bak ya.
İkisi bir arada.
Depoda içilmiş, depoda içilmiş.
İkisi bir arada.
Oğlum kameranın biri alamadı.
Aha biri şey bozdu.
Biri.
Biri tuzak kırdı.
Alex Alex.
Hangi tuzak kırıldı abi?
Alex Alex.
Tuzakları Cenk yerleştiriyordu.
Kim Alex diyor ya?
Bak buradaki kırıldı.
Cenk diyor.
Tamam Cenk doğrudur, yapacak bir şey yok.
Git tak onu.
Dönüştü Cenk abi, Cenk abi, Cenk abi dönüştü.
Git tak onu.
Ne?
Arkana
Cenk, Cenk mi? Ben Cenk'i demin gördüm abi.
İşte oradan Çıkılmaz.
ses gelmedi. Cenk değil bence.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ya Muhammed yine mi sensin oğlum ya? Yeter ya.
Burada kan içilmiş, burada kan içilmiş, burada kan içilmiş bir tane.
Kaldırdım.
Allah tuttuğun altın etsin.
Tamam Cenk şey Cenk şüpheli bence bu arada.
Alex burada, Alex burada, Alex
adam dedi de.
Beni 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 kim kaldırdı abi?
Ben kaldırdım.
Cenk kaldırdı, Cenk kaldırdı.
Vallahi eyvallah Sağ olasın.
Cenk masum.
Cenk masum.
Yere düşen kimdi?
Abi bilmiyorum, biri kulübeye girdi, Cenk zannettim, sonra öldüm zaten.
ya Alex oğlum diyorum ya Alex.
Aynen Alex o zaman dediğiniz gibi.
Nasıl ya? Ben değildim ki orada.
<clears throat> Lisa'nın arkasındaydım, zorla kapsül taktı.
Kereste kapısının önüne.
Cenk Rachel masum işte.
Bak kereste kapısının önüne tuzak koydum. Oradan Alex geçerken kırdı onu ve keresteden çıktı.
Abi bilmiyorum, beni siyah bir yaratık yedi abi.
Şey vampir miydi, kurt adam mıydı,
Ya Alex
Kurt adam gibiydi böyle, kurt adam gibi.
yeti miydi?
Bende kurt adam yok ki.
Bende de yok kurt adam. Cenk kardeş.
Ben, bende var da ben adam.
Şey değil abi. Ee, böyle
Tamam
Bende
kurt adam mısın?
tarayalım.
vampir paketi var.
Adamı niye kaldırayım ben hastalıklı olsam ya?
Abi
Güven kazanmak için. Alabilir miyim?
Ama oğlum yanınızdaydım ama. Ne zaman kan içeceğim ki? Alex burada gel.
abi ben Çenk'ten şüphelenirim hala.
Alex arasana, Alex ara gel gel.
Çenk abi.
Gel tara Alex'i.
Nerede?
Yüzde bir milyon Çenk ya.
Neredesin? Göremiyorum ki.
Çenk abi. Çenk Çenk yüzde bir milyon ya.
Tamam bak gel şurada.
Sabitim lan, niye vuruyorsun?
Gel. Görsün diye.
Abi adam adamları niye düşürdün?
Bak
Sabit adamı vurdu ya.
Hastaymış cidden.
Oh, kaçtı.
Alex hasta.
Uyduruyor.
Aynen.
bir E'ye basacaktın alt tarafı.
Uyduruyor.
Hı hı.
Şu an öldük mesela. Panzehiri kırmışlar. Demiştim o kadar Alex diye.
Diğeri de lise sanırım ya. Gitti saklandı.
Oğlum bir daha yemeyin lan beni.
Hasta mıydın diye.
Ya gitti saklandı.
Ben öldüm. Ya of.
Bilmiyorum. Aldı mı seni?
Geliyor galiba. Geliyor, yiyor beni. Yedi beni. Kurt adam geldi yine. Ağzınıza sıkacağım ya. Salın beni. Beyler kurt adam yedi beni. Abi ikinci enfekte kim abi?
Abi şaka gibi oynayamam.
Hans, Hans.
Abi e, ölümcül iğne var, bana salar mısın? Bak iki defa düştüm ben. Benim o masum olduğumu biliyorsunuz. Hans'a yapıştıracağım direkt.
Yapıştır. Alex'e yapıştır.
Kime yapıştırayım abi? Bak masum olduğumu biliyorsunuz benim.
Gel takip et beni.
Ediyorum. Şimdi bu kıza yapıştırıyormuşum şimdi.
Şu an sana kaçacağım.
Ha dönüştü, yanımda dön. Kim bu ya?
C C.
Kolaydı.
Muhammed bak sen bendensin. Oğlum sen numara mı yapıyorsun? Ama ben bana...
Geviş mi getiriyoruz, adam mı yiyoruz belli değil ya. Aynı adamı yüz kez yiyoruz.
<laughs> Oğlum nereden çıkılıyor? Ha buradanmış. Muhammed bak iki mermi var bende. Buradalar Muhammed, buradalar. Ee, Lisa Lisa. Buradalar. Mermi ağzına mermi bitti. Kapsül bul, kapsül bul. Ağzına tüküreceğim. Kapsülü bul direkt. Hans burada. Öldün mü lan? Oğlum kapsül yok. Buldum. Oğlum tek ben mi kaldım? Ağzına tüküreyim. Aha öldüm.
Çok geç abi.
Oğlum şerefsizler çıkışı tutmuş oğlum, bu ne bir iş?
Muhammed sen niye oyunda konuşmuyorsun lan? Şey pardon genel. Adamlar beni üç defa yedi ya. Elif oğlum dua etmiyorsun hep masum çıkıyoruz ha. Enfekte olarak lan.
Selam.
Selamünaleyküm.
Ağzına tüküreyim ya. İmlet çıkıyor ya.
Ee, tüfek buldum da tüfeğe birisi almama yardımcı olabilecek mi?
Ben alayım mı?
Niye sen alacaksın?
Evet.
Ee, birisi yardım edebilir mi almama?
Sen niye alacaksın?
Ben- İstersen sen al.
La oğlum imleç gözüküyor, dikkatimi dağıtıyor.
İstemiyorum.
Ya
E, tamam ben alayım o zaman.
Al.
Senin de
Ağzına tüküreyim, imleç gözüküyor oğlum ya. Bu ne ya?
Ben aldım. Tamam, pompalı bende arkadaşlar, aklınızda da bulunsun.
Keşke söylemeseydim.
Selamünaleyküm.
Yok tamam direkt. Aleykümselam. Direkt rahatça söylüyorum abi.
Adam
Buyur abi, ne yapalım?
masum.
Seni yersen olacak.
Masum olmasam pompalıyı kaptığım an söylemezdim.
Planımız nedir abi?
Ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Peki.
Katil sana fokus atacak şimdi.
Hop burada kan içilmiş.
Nerede içilmiş?
Şu an Hans'la
Şu anda benim burada önümde. Tepenin alt tarafında böyle köşe bir yerde.
Allah Allah. Tamam dikkatli olalım abi ya.
Hatta şu an Alex'le yan yana. Selam Alex.
Aleykümselam. Ya beni Alex yapmış. Alex ne?
Neyse zenci karıdan kurtuldum <laughs> işte.
Abi
Burada da içilmiş.
Bu gece dönüşecek galiba.
biri dönüşecek mi o zaman?
Yüzde doksan.
Ben Alex'in yanındayım. Alex ve Nina.
Ben Lisa'dan şüpheleniyorum, haberiniz olsun beyler, Lisa'dan
Ben de buradayım.
Ben ben de ben de buradayım abi.
Tamam, Alex, Nina, Hans yan yanayız.
Beyler Lisa arkamdan geliyor, haberiniz olsun.
Al o Rachel da burada.
Ben de buradayım abi.
Kim yok?
Lisa bakın arkada koşuyor koşuyor bir şeyler yapıyor.
Aynen liste koşuyor abi.
Beyler adam fuse taktı, fuse taktı, siz de takın.
Lisa ne haber?
Hani fuse bulalım.
Ha, mantıklı. Belki de adam onun için gitmiştir, emin olamayız tabii.
Üç kişi, üç kişi gezelim.
Öyle büyük ihtimal. Ben bir tane taktım. Sonuncu fuse takın.
Tamam. Vallahi ben hop burada önümde bir tane daha içilmiş bu arada. Buralarda içilmiş. Bence bir yandan bir tane kapsül taktı göstermelik önümüzde. Bir yandan da löpletmiş olabilir.
Olabilir ya.
Çünkü onun geçtiği hiçbir yerde şey yoktu. Ha. Geçtim ben diğer tarafa da diğer taraftan geçtim ben. Tek kaldım ben. Yardım ediyor var mı?
Usta
Tarayıcı almamız lazım bizim bir an önce.
Acil almamız lazım.
Sana
Tamam, tarayıcıyı kim alsın?
Alın tarayıcıyı tarayayım ben.
Kimi dedi?
Kim alsın?
Alex'i deneyelim.
Usta barı doldurdum ben, bilgin olsun.
Bu arada isterseniz beni tarayabilirsiniz de siz bilirsiniz.
Alex.
Alex'i mi tarayayım?
Ben ne alaka?
Ben Cheng'im ama
Alex bir dakika.
Alex'i tara, Alex'i.
Alex'i bir tarayalım. Aynen.
Alex benim.
Evet biliyorum.
Şimdi Alex tararsınız abi şimdi e, Lisa bir önceki bölümde dışarıda hani biz toplanmıştık.
Evet.
Lisa tek başına geziyordu şimdi. Alex taradığında enfekte.
Beyler birini tarayalım hadi, yirmi saniye var, tara birini ya.
Bir şey diyeceğim. Ben bir tanesinin Liza olduğunu düşünüyorum.
Alex'i taradım.
Şimdi beyler şimdi Alex Alex enf
Hastalıklı çıktı, hastalıklı çıktı.
Büyük ihtimalle bir şey diyeceğim.
beyler bir saniye, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Büyük ihtimalle Liza.
Lisa
Beyler Lisa Lisa
Çünkü
Lisa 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 kan Lisa abi Lisa.
Lisa Lisa Lisa.
Liza Liza.
Hastalıklı çıktı, hastalıklı.
Uydurma. Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor Lisa.
Evet. Çünkü e, açıkça söyleyeyim zaten.
Kan kan içiyordu.
Buradaki panzehiri çaldı.
Aynen.
Beyler keşke Alex'i de eleseydik lan.
Hanginiz la bana sıkan?
Bu arada fuse takmaya gidiyorum ben.
Baran.
Birisi yanımda gelebilir mi?
Beyler biri dönüştü lan. Nerede gör?
Ee, Çenk.
Sakin ol. Sakin ol dur. Nina kalk.
Abi burada. Burada burada.
Cenk değil bu arada. Cenk değil, Nina da değil, ben de değilim.
Ben değilim, ben yanınızda.
Beyler burada.
Cenk değil, Nina değil, ben değilim. Alex beyler, Alex, Alex.
Alex ya ben de, de, de.
Bir şey diyeceğim. Alex olsaydı
Ya ben buradayım.
Alex, Alex.
neden Liza deşifre etseydi ki?
Abi tövbe de çarpılırsın ha.
Abi yaratık
Lisa'yı
Bir şey diyeceğim.
yaratık dibimdeydi.
boşa öldürdük biz.
Beyler yaratık dibimdeydi.
Liza niye deşifre etti o zaman Alex'i?
Allah çarptı Adem'e.
Ne?
E, Liza dedi ki Alex hastalıklı.
Beyler beyler beyler.
Evet işte Alex hastalıklıydı, biz Lisa'ya vurduk ama güvenemeyip.
Yarı yarı.
E, tamam Liza da hastalıklıydı
Tamam.
Çünkü değilim.
bence.
Ee, Alex.
Hayır abi hayır, Alex dönüştü işte, anlamıyor mu ya?
Ben dönüşmedim, manyak mısınız?
Ya hadi siktir oradan, nereden dönüşmedin?
Adama sıktım.
Çenk değil.
Abi yaratığa bir şarjör mermi attım lan.
Ben
Rachel.
Kaçtım.
Nina'yı ben kaldırdım yerden.
E, aynen.
Abi yaratık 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 dibindeydi.
Ee,
Yaratığa bir şarjör mermi boşalttım. Yaratık beni yiyordu az daha.
Alex vurun ya beyler.
ya Alex ya.
Alex Alex
Abi
Alex beyler.
Alex nerede vurun?
Gelin oylayalım.
ne alaka
Nerede Alex?
Zaten ben olmadığım belli.
ya?
Nerede Alex?
Nina yere düşmüştü, Nina'yı ben kaldırdım.
Kan içildi bir yerde. Bir yerde kan içildi.
Alex nerede Alex?
Evet kan içildi oralarda, ben de duydum.
Bir şey diyeceğim. Şu an önümde içildi ve yanımda Nina var. E, büyük ihtimal
Nina
Gözümün önünde
Aynen o
değil kanka,
işte.
Nina.
Nina yere düştü
zaman yine
Önüm
yere.
Arkadaşlar.
Nina.
Arkadaşlar.
Abi Nina
Rachel
Kanka salak
görüşürüz.
işte.
mısın sen, bir dinler misin? Nina'yı ısırdı diyorum, ben panzehirle geri kaldırdım adamı. Nasıl adam olabilir? Hastalıklı hastalıklıyı mı yiyecek?
Mantıklı. Mantıklı. Alex.
Al işte
Ne oluyor?
Şey Rachel lan.
ölümcül iğne abi Rachel Rachel Rachel.
Rachel Rachel.
Adamı ölümcül iğne sapladı.
Beynim duruyor benim artık.
Vurun beyler, çabuk vurun. Çok kötü oynadılar ya. Alex Rachel'mış.
Am Öldüm.
Öl lan öl, ne kaç kaç canın var senin ya? Ah, yeah. Yeah. Kötülük. Oğlum çok iyi oynadık ya. <laughs> Çok iyi oynadık oğlum biz. Oğlum sana veririm, sen var ya sen ki. <laughs>
Baba kim verdi? Senle kim verdi?
Oğlum
Bak ben, senle beni öldüren adam verdi ya.
<laughs> Oğlum ben çok güzel oynadım bu arada. Abim şey yapma bak. Abim gelmişsin yanında <laughs> diye sesler çıkartıyorsun ya. Yapma öyle sesler. Ağzına tüküreyim, yine mi böyle kaldı bu?
Masum, masum.
Oğlum benim oyun fare imleci kaldı böyle gitmiyor ya.
Bu fotoğraflardaki insanlar kim? Oyun yapımcıları falan mı?
Orayı sen Discord'dan mı oynuyorsun?
Ben mi?
Ee, beyler masum iğneyi buldum, bilginiz olsun, aldım.
Evet.
Haberiniz ola.
Da hani arkadaşlar var şu an, onlarla deceit oynamıyorum.
Abi imleç ne böyle ya?
Anlatabiliyor muyum? Çıkabilir miyim istersen? Discord'dan.
Bence bu Değiştirmeleri lazım ya.
Arkandan ses geliyor.
Değiştirebilmemiz
Hastalıklıyla mı konuşuyorsun diyecektim.
Yok abi.
Efsane çaldın Emirhan abi.
Bende masum iğnesi ve tuzaklar var, bilginiz olsun. Gece yapıştıracağım.
Kankim onu söylemeyeceksin işte.
Yok masumlar şey olsun diye tuzaklar var ya, yerleştireceğim onun için diyor.
Tamam.
Fotoğrafını çekeyim mi? Benim çok kameram.
Hayır, boşa kullanma.
Belki katilim ve boşa kullanmak
Burada full kan içilmiş bu arada.
Peki.
Sen neresi?
Abi
Bir poz daha sıkarsan düşürürüm zaten.
Şey var burada.
O oylayın gençler, ben katil değilim zaten.
Tamam oyluyorum ben.
Pompalı.
Tamam oylayın. Katil değilim.
Abi.
Ee, kim aldı abi?
Oylayamam.
Alex aldı bu arada. Bunu kaldırma abi. Niye kaldırdın?
Katil değilsen kaldırdım ben.
Katil zaten.
Kim?
Çünkü baskı yapıyor üzerine. Atmaya çalışıyor baskı.
Abi abi.
Abi.
Aynen.
Dönüştü biri biri dönüştü biri dönüştü.
Abi.
Dönüştü, geliyor geliyor.
Abi yardım.
Abi
Kim mi?
Nina
Beyler siz yapmayın, bende kamera var.
Rachel Rachel'la biz Abi e,
Abi kim yok şu an?
Ben
Rachel, Lisa, Rachel,
Ben kapsül arıyorum, kapsül.
Rachel
Change burada abi. Hans yok.
Ben mermi arıyorum.
Hans, Hans yok. Hans yok.
Emirhan burada.
Ben mermi arıyorum.
Yedi beni gel.
Mermi arıyorum ben, mermi.
Yedi beni gel.
Hans yok.
Bağırma.
Mermi arıyorum. Mermim yok. Kaçıyorum.
Dönüştü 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 dönüştü. Hans abi dedim size. Hans.
Hans Hans.
Hans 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 Hans.
Biri Hans.
Ben değilim.
Abi Alex.
Hans abi biri.
Bence de Alex.
Oğlum Alex'in
Bir tanesi Hans bak. Hans gözümün önünde şey
Bir sen. Oğlum bir susun tamam, susun susun. Alex diyen kim?
Ben gördüm.
Hans burada, Hans burada.
Amına kodumun götü, öldüm
Hans kan içti, kan içti, kan içti, kan içti Hans. Hans kan içti dibimde.
Hans ve Cheng.
Ya kaybettik ya, kaybettik.
Kapsül buldum.
Abi çabuk.
Ben değilim.
Oylayın oylayın.
Cidden yani Aa anladım bak.
Biri Hans abi.
Hans gözümüzün önünde geliyor.
Nereye gidiyorsun? Gel gel. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel.
Abi nereden gidiyorsun? Bana bir yer.
Bu arada Alex bana vurdu.
Yaptığın şey terbiyesizlik bak. Kanı içiyorsun, suçu bana atıyorsun. Ya vallahi le levelinden anlaşılıyor. Seviyesiz herif.
Beyler ben oyunun sonunda göreceksiniz
Eğer siz bana iki yüz derseniz...
Hans burada, Hans burada, Hans burada. Oylayın abi, oylayın abi, oylayın abi.
Ya Alex katil diyor.
Hans burada.
Salak, ben öldüm öldüm.
Ya ben iki yüz müyüm?
Oyundasın. Oyunda gözüküyor.
Bir tanesi lazım olabilir, vereyim sana.
Tamam.
Lan düştüm, beni nine kaldırdı. Salak mısın sen?
Ay ben ben hani ben şeyi kaldırdım, Alex'i kaldırdım ben masum enisiyle.
Bende şey var, panzehir, neyse söyleme.
Şimdi enfekt birisi enfekteyse masum enisi işlemez herhalde diye düşünüyorum.
Oğlum
katil miymiş?
Öyle zaten. Enfekteler düşmüyor.
Düşmüyor ya. Bunlar ner nereden düştü?
Şimdi abi bak
gelsene şu tarayıcıya.
Şey ee...
Ver bana, öldüm ben.
Al abi.
Masum olduğum garanti yani.
Aynen aynen sen masum. Abi e, e, tarı birini.
Tamam abi çengi vur ya. Hızlı vur, hızlı vur. Oyla hemen.
Ulan ne yapıyorsunuz? Katil değilim.
Abi neredesiniz? Yardım yardım yardım.
Ee, bir dakika.
Tamam yine buldum tamam.
Beni niye vuruyorsun? Ben şey değilim. Katil.
Sen çok pis güldün bu arada Osman abi.
Abi tamam,
Oğlum ben adamı direkt indirdiğimiz için güldüm ben. Ama beni takip edin, dönüşürsen vurursunuz beni. Ben kapsül topluyorum.
Kankim ben senin masum olduğunu biliyorum.
Tek bırakmayın abi birbirinizi.
Bak ben kapsül topluyorum.
Liseyi de taradım, o da masum. Tek şüpheli şey. Ama Cheng'ti ya, Rachel değil.
Aynen abi, bence şu an bak birisi Hans'ta, Hans kesinlikle gitti abi oyundan. Bir enfekte yok şu an. Bak kapıları açtım, ben kaçıyorum şu an. Ben de Aa aynen.
oradan çıkılmıyor, gel.
Ben yeni fark ettim. Abi şimdi enfekteleri öldürdüğümüze göre şu an enfekte yok herhalde aramızda diye düşünüyorum.
Rachel olabilir.
Rachel değil abi, Rachel çünkü ben oyunun başından beri
Tam tarayıcı var, gel buraya.
Rachel tarı aç abi. Ölümcül iğne almayın abi, gerek yok, enfekte ol yok zaten, birini dışlayıp hissettik.
Ortaya gel Rachel, havuzun oraya gel.
Şöyle diyeyim, ben enfekteyim zaten. <laughs> Emirhan'a boş yere vurdum.
Abi Rachel de
Emirhan boş yere kamera sıkarsa.
Abi öldürmeydiniz, kaçaydınız.
Oyla oyla.
Emin, Emin misin?
Oyla.
Abi.
Lan emin misin ne? Öldüm ben. Yalan mı söyleyeceğim?
Muhammed sensin değil mi lan?
Beni adam taradı, ben değilim.
Tamam bana sal bak.
Değilsin kankim.
Bana beni al. Al sen.
Emirhan boş boşa öldü işte.
bana.
Al. Tamam kapsül oğlum, biri dönüşecek. Kesin dönüşecek biri ya.
Sen şerefsizsin ya. Bok var veriyorum ya.
Dayı sen misin?
Hı?
Sen misin sen misin?
Neyi ben miyim?
Enfekte.
<laughs> Oğlum ben olsam sana masum der miyim?
Ha o da var. Tek ikimiz kaldık ya.
Ne oldu?
Öldürdüm.
Lan o masum da niye öldürdün?
Masum muydu o?
<laughs> O cesedi işte.
Çok fena, çok kötü.
Oğlum ha, Allah belanı versin bu oyunda kime hiç kimseye radar salmayacağım. Kimseye iğne salmayacağım. Kim kimseye pompalı salmayacağım. Kimseye bir bok salmayacağım bu oyunda. Kime saldıysam bok ağzıma sıçıyorlar sonra. Şerefsizsin o mavi aldın direkt yapıştırdın. Öbür adama yapıştır bari V S ataydık. Yüzsüz.
Sen miydin? Kimdi bu arada?
Evet bendim. Nina bendim oğlum.